Selam arkadaşlar, ben Bilge Hoca. Yeni bir paylaşımla yine sizlerle birlikteyiz. on beş günlük T Y T Türkçe maratonumuzun yedinci günündeyiz. Sıra geldi tamlamalara. İsimleri anlattık, sıfatları anlattık. Tamlamalar sıfatlarla ve isimlerle ilgilidir. Hatırlayalım. Nedir, ne değildir, ne gibi özellikleri var onlardan bahsedeceğiz. Bu arada şunu da hatırlatalım. Tamlamalar önemli bir konu. Cümlenin ögeleriyle ilgili özellikle cümlenin ögelerini bulurken bu tamlamaları bilmemiz gerekiyor. Tamlamalar ayrılmayacak söz gruplarıdır. Dolayısıyla bunlar nedir bilmeliyiz ki ayrılmayacak olan söz gruplarını da netleştirebilelim. Dedikten sonra küçük bir hatırlatmayla hemen dersimize geçelim. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bu ve buna benzer birçok paylaşımımızdan haberdar olmak için de bildirimleri açabilirsiniz. Önce tamlama nedir sorusunu soralım. Bir ismin benzerlerinden ayırt edilebilmesi için başka bir isim, zamir veya sıfatla anlam ilişkisi kurarak oluşturduğu söz öbeğine tamlama denir. Tamlamalar bir söz öbeğidir ve en az iki kelimeden oluşur. Bu bir kuraldır. Tek bir sözcükle tamlama yapamayız. Adı üstünde tamlayacak iki sözcük birbirini. Tamlamalarda iki öge vardır dolayısıyla. Biri tamlayandır, biri de tamlanandır. Yani biri eksiktir, tamamlanıyor bir taraftan. Diğeri de onu tamamlayandır. Tamlamada belirtilen, açıklanan isme tamlanan denilir. Yani bir yönü belirtiliyordur, bir yönü açıklanıyordur, kime ait olduğu söyleniyordur gibi konulardan tamamlanıyordur. Tamlananı belirten, açıklayan sözcüklere de, yani onu tamamlayan sözcüklere de biz tamlayan diyeceğiz. Yani şu şekilde formülize edeceğiz. Tamlayan ve tamlanandan oluşur diyeceğiz. Tamlamaları sıfat tamlaması ve isim tamlaması olarak ikiye ayırıyoruz. İki ana başlıkta inceleyeceğiz. İsim tamlaması dediğimizde belirtili isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması, zincirleme isim tamlaması ve takısız isim tamlamalarını göreceğiz. Sıfat tamlaması olduğu gibi dümdüz sadece sıfat tamlaması. Önce onunla başlayalım. Sıfat tamlaması nedir? Bir ismin rengi, şekli, durumu, sayısı gibi özelliklerinin belirtilmesine, niteliklerinin anlatılmasına biz sıfat tamlaması diyoruz. Bunu anlatan sözcükler sıfattı. Bunlarla oluşan söz öbekleri de sıfattır. Sıfatların isimlerin önüne gelerek oluşturdukları bu söz öbeklerine biz sıfat tamlaması adı vereceğiz. Yani bu ne demek? Sıfatın olduğu her yerde sıfat tamlaması var demektir. Sıfatlar her zaman isimlerden önce gelir. Bu genel geçer bir kuraldır. Bir istisnası var. Hemen onu hatırlatalım. Unvan sıfatları geldiğinde bunlar isimlerin önüne de gelebilir. Yani isimden önce unvan sıfatı da gelebilir. Ardından da unvan sıfatı gelebilir. Bu ayrımı, bu püf noktasını unutmayalım. Dolayısıyla sıfat tamlamalarında tamlanan isimdir. Yani bir tarafı eksik olan isimdir. Onu tamamlayan da sıfattır. Sıfat tamlaması eki yoktur. Birazdan isim tamlamalarında göreceğiz. Ekler var. Ancak sıfat tamlamasında herhangi bir eke ihtiyaç yoktur.
Burada püf noktasından bahsedelim. Eke ihtiyaç yok derken sıfat tamlamasına ait özel bir ek olmadığından bahsediyoruz. Yoksa sıfatlar yapım eki alarak da oluşabilirler. Sıfatlar kendileri de yapım eki alıp yeni sıfatlar da olabilirler. Bundan bahsetmiyoruz. Sıfat tamlamalarına örnekler verelim mesela. Kırmızı kalem dediğimizde dikkat edersek bir niteliğini söylüyor. Kırmızı burada onun sıfatıdır, diğeri de isimdir. Bunu eğer formülize edersek birincisi tamlayan, ikincisi de tamlanan olacak. Boya burada isim. Nasıl boya dediğimizde siyah boya karşımızda. Bunun yanında basit basit sıfatları gördüğümüz gibi türemiş sıfatları da görebiliriz. Kalem isimdir. Nasıl kalem? Keçeli kalem dediğimizde bu bir sıfattır. Bir tamlayan tamlanan ilişkisi var, dikkat edelim. Ancak türemiş sıfattır. Penceresi açık oda dediğimizde burada dikkat edeceğiz. Birden fazla sözcük de sıfat öbeği oluşturmuş olabilir. Hatırlayalım, kurallı birleşik sıfatlar vardı. Oda isimdir. Nasıl oda? Penceresi açık oda ya da hangi oda? Penceresi açık oda dediğinde burada iyelik ekiyle birlikte ters dönmüş bir sıfat tamlaması görüyoruz. Bunun kurallarını sıfatlarda anlatmıştık. Burada üzerinde durmayacağız. Kurallı birleşik sıfattır bu. Kolu sağlam adam dediğimizde aynı şeyi görüyoruz. Adam isimdir. Hangi adam? Kolu sağlam adam. Güzel mi güzel? Dikkat, burada pekiştirme görüyoruz mesela. Uçurtma burada isimdir. Nasıl uçurtma? Güzel mi güzel uçurtma dediğinde pekiştirilmiş bir sıfat grubu görüyoruz. Sıfatlarda pekiştirme de vardı, hatırlayın. Bu da bir sıfattır. Yani burada bir isim tamlaması değil, sıfat tamlaması vardır. İsim gibi gözükse de dikkat edeceğiz, pekiştirilmiş sıfattır bu. Bunun yanında soru sıfatları, sayı sıfatları, sıra sayı sıfatları, bunların tamamıyla oluşan gruplar sıfat tamlamasıdır. Bu soru dediğimizde soru isim, bu onun sıfatıdır, sıfat tamlamasıdır. İki kitap dediğimizde sayı sıfatıyla yapılmış bir sıfat tamlaması görüyoruz. Yüzüncü yıl dediğimizde aynı şekilde. Sonuncu yarışmacı dediğimizde burada isim görüyoruz. Burada da sıfat görüyoruz. Sıra sayı sıfatıdır. Sıfat tamlamasıdır. İkişerde de aynı şekilde. Soru sıfatlarında da aynı şekilde. Bir dikkat edilmesi gereken noktadan daha bahsedelim. Sıfat fiiller var, hatırlayın. Bunlardan da bahsedeceğiz. Fiilimsi dersimiz olacak. Bunlar da sıfat tamlaması oluştururlar. Ve bunlar sıfat tamlaması oluşturduklarında kendileriyle birlikte yanlarındaki bütün sözcükler, yani yan cümle olarak grup oldukları tüm sözcüklerin tamamı sıfattırlar ardın önünde geldikleri ismin. Örnek, gelen öğrenci dediğimizde öğrenci isimdir. Gelen nedir burada? Bir sıfattır. Sıfat fiildir ama sıfattır. Fark etmez. Adı üstünde zaten. Bu tamlamada sıfat görevinde, yani tamlayan ve tamlanan olarak bunu düşünürsek bu şekilde formülize edeceğiz. Dün bize erkenden gelen öğrenci şeklinde olsaydı, dün bize erkenden gelen yanına bir çizgi, bunun tamamına sıfat diyecektik. Yan cümlenin tamamını da sıfat olarak kabul edecektik. Sıfat fiillerde bu ayrıntıya dikkat edelim ve devam edelim.
Uyarılarımız var birkaç tane arka arkaya dikkat edilmesi gereken konular üzerine. Hemen yapalım onları. Birkaç sıfat arka arkaya sıralanarak bir ismi niteleyebilirler veya belirtebilirler. Yani bir sıf bir kelimenin birden fazla, bir varlığın birden fazla özelliği olabilir. Unutulmaz, büyülü, huzurlu bir gün dediğinde dikkat edersek bir gün burada bir sıfat tamlamasıdır. Birazdan bunu açıklayacağımız için burada açıklamayalım. Bir sıfat tamlaması var. Nasıl bir gün diye sorduğumuzda da arka arkaya unutulmaz bir, büyüleyici iki, huzurlu üç sıfat, nitelik sıfatı sıralanmış. Bunların da arasına yazım kuralı olarak virgül geliyor. Bir kelimenin birden fazla özelliği olabilir. Bir kelimenin birden fazla özelliği olduğu gibi bir sıfat da birden fazla kelimeye, isme sıfat olabilir. Örnek burada kolay söyleyiş, kolay kullanım var aslında. Yüksek dağlar dediğimizde yüksek dağların sıfatıdır. Aynı zamanda tepeler demiş. Bu tepelerin de yükseklik sıfatı var. Bir daha yazılmıyor. Söyleyişte kolaylık ve israftan kaçınma olarak değerlendirebiliriz bunu. Yüksek yaylalar aynı şekilde bir daha arka arkaya gelen kelimelerin aynı sıfata bağlandığını görebiliyoruz. Bu da bir sıfat tamlamasıdır. İyi anneler, babalar, çocuklar aynı şekilde yine bir sıfatın birden fazla ismi nitelediğini görebiliyoruz. Bir diğer uyarımız tamlanan, tamlayan veya her ikisi birden kelime grubu olabilir. Ne demek bu? Formülize edelim. Bir tamlayanımız var, bir de tamlananımız var. Bu şu demek, burada bir grup olabilir. Bu grup isim tamlaması da olabilir, sıfat tamlaması da olabilir. Fark etmez. Yani isim tamlamasından oluşmuş bir sıfat da olabilir. Hatta sıfat fiille oluşmuş bir yan cümle de olabilir. Yanındaki tamlanan da aynı şekilde bir isim tamlamasından da oluşabilir. Bunun yanında bir sıfat tamlaması olabilir. Yine burada bir fiilimsi grubu yan cümlecik görebiliriz. Bunlar fark etmez. Grup halinde iki grup da birbirini niteleyebilir. Örneklerde daha iyi anlayacağız. Gözlüklü adam dediğimizde gözlüklü adam bir sıfat tamlamasıdır. Gözlüklü onun sıfatıdır. Adam da onun ismidir. Normalde burada bir sıfat tamlaması var. Niteleme ve belirtme sıfatlarını ayrı grup olarak değerlendirmiştik hatırlarsanız eğer. Niteleme sıfatlarını bir kere ismin yanına koyduk. Belirtme sıfatları da onun yanında gelecek. Hangi gözlüklü adam diye sorduğumuzda şu gözlüklü adam diye şu cevap verecek. Burada dikkat edersek tamlayan tek bir sıfattan oluşmuş. Tamlananda ise bir sıfat tamlaması görüyoruz. Bunlar karşımıza özellikle soru bankalarında soru olarak çıkar. ÖSYM'de sorabilir. Yukarıdakilerden hangisinde isim tamlamasının bir ögesi sıfat tamlamasıdır ya da sıfat tamlamasının tamlayanı sıfat tamlamasından oluşmuştur ya da isim tamlamasından oluşmuştur gibi sorular gelebilir karşımıza. Tekerleklere takılan bu beyaz boncuklar dediğinde boncuklar isimdir. Sorarız nasıl boncuklar? Beyaz boncuklar. Deriz ki hangi beyaz boncuklar? Bu beyaz boncuklar. Dikkat edersek burada bir grup oluştu. Ardından bir grup daha var burada. Hangi bu beyaz boncuklar diye sorduğumuzda tekerleklere takılan diye burada bir fiilimsi görüyoruz. Bir yan cümle görüyoruz. Bu da sıfat fiildir. Dolayısıyla bu da onun sıfatıdır. Baktığımızda burada bir grup görüyoruz, yan cümlecik. Burada bir grup görüyoruz. Ard arda gelmiş sıfat tamlamaları var.
Bu da bize biraz önce gösterdiğimiz formülü işaret ediyor. Ay ışığındaki büyülü şeffaflık dediğinde şeffaflık isimdir. Nasıl şeffaflık? Büyülü şeffaflık sıfattır. Sorarız buna hangi büyülü şeffaflık? Ay ışığındaki büyülü şeffaflık. Burada dikkat. Mesela burada bir sıfat var. Buradaki sıfat aslında grup olarak bir isim tamlamasından oluşuyor. Ki ekini alarak, sıfat yapan ki ekini alarak sıfata dönüşmüş. Ay ışığı dediğimizde belirtisiz isim tamlaması var. Birazdan bunları anlattığımızda göreceksiniz. Belirtisiz isim tamlaması ek aldı, sıfat görevine geldi. Ardından kendisi bir sıfat tamlamasının sıfatı haline geldi. Evet, biraz karışık gibi görülebilir. Ancak tamlayanı bu şekilde, tamlananı bu şekilde formülize edersek aradığımızı kolayca bulabiliriz. Soruda sordu, dedi ki aşağıdakilerden hangisinin tamlayanında bir sıfat tamlaması vardır? Tamlayan tamlanan bulacağız. Sıfat tamlaması ise eğer genel aradığımız şey, ismi göreceğiz. Sonra burada sıfat göreceğiz. Sonra diyeceğiz ki bu da kendi içinde bir sıfat ve bir de isimden oluşmuştur şeklinde görmemiz lazım. Bir sıfat ve isimden oluşuyorsa ardından bir ek alarak sıfat tamlaması görevine gelmiş olabilir. Diyelim ve devam edelim. Sıfat ve zarfların anlamlarını miktar ve derece bakımından tamamlayan zarfların da meydana getirdiği kelime grupları bir sıfat tamlaması oluşturabilir. Meyve nasıl meyve? En tatlı meyve. Dikkat edelim, cevap veren bir grup var. Bu grupta da ne görüyoruz biz? Dereceleme zarfı görüyoruz. Ancak bu grup meyvenin nesi olmuştur? Sıfatı olmuştur. Meyve de zaten isimdir. Çok güzel bisiklet dediğimizde bisiklet yük, isimdir burada. Yüklemlerden çıktı. Nasıl bisiklet diye sorduğumuzda da çok güzel bisiklet onun sıfatı durumundadır. Bu gruplara da dikkat edelim. Burada azlık çokluk zarfları da kendini gösteriyor bize. Bir diğer uyarımız, sıfat tamlamasında sıfatla isim arasında noktalama işareti konmaz. Konursa anlam değişikliği olabilir. Örnek verelim. Yaşlı adama gülümseyerek baktı dediğimizde o kişisi var. Nereden anlıyoruz bunu? Bakmak eyleminin üçüncü tekil kişi şahısla çekimlendiğinden anlıyoruz. O kişisi yaşlı adama gülümseyerek bakmış. Peki bir sonraki örnekte araya virgül girerse ne olmuş? Yaşlı, yaşlı olan bir adam demektir bu. Birazdan bahsedeceğiz. Adlaşmış sıfattır bu. Adama gülümseyerek baktı dediğinde adam burada bir isimdir. Evet, tek başına bir adam var. Bu adamı da yaşlı bir adam gülümseyerek ne yapmış ona? Bu adama bakmış. İşte burada anlam değişikliğine sebep olan bu noktalama işareti bazen anlam karmaşasını engeller, bazen anlam karmaşasının aslında varlığına sebep olur. Dolayısıyla bu kullanımlara dikkat edeceğiz. Virgül isimle sıfat arasına girmez. Bunu unutmayalım. Peki şöyle bir şey olur mu hocam? Sıfat virgül sıfat, ondan sonra isim gelir. Dikkat edersek burada virgül sıfatlar arasına gelmiş. Bu sıfatlardan sonra isim geldiğinde araya bir daha virgül konmuyor, konmaz. Bunu unutmayalım.
Bir diğer uyarıyla devam edelim. Sıfat tamlamalarında eğer tamlanan zaten tamlayanın anlamında varsa, bilinir bir kişi ise ya da bilinir bir varlık ise onun adı düşebilir. Ne demek? Ağlayan insanlar bir gün güler şeklinde konuşabiliriz. Ancak burada yine söz israfı yapılmıyor. Türkçe'de böyle bir şey vardır. Kolay söyleyiş, kısa yoldan anlatım vardır. Burada da onu görüyoruz. Ağlayan insanlar bir gün güler. Ağlayan kimdir? İnsandır. Bir gün gülecek de odur. Dolayısıyla buradaki bu özlü söyleyişte kastedilen insandır. Ağlayanlar bir gün güler şeklinde kullanılabilir. Burada isim düşmüştür. Tamlanan, isim olan kelime düşmüştür. Burada düşme olayında eğer bu isimde ek varsa bu ek gider, sıfata eklenir. Zaten buradan da sıfatların ek almayacağını hatırlayalım. Aldıklarında da adlaşacaklarını biliyoruz. Adlaşmış sıfat olduğunu söyleyebiliriz. Tanımı verilir. Sizden bunu cümlede bulmanız istenebilir. Gelen gideni aratır, gelen insanlar giden insanları aratır şeklinde olabilir ya da bağlama göre insan değil başka bir şeydir bu. Diyelim ve devam edelim. İsim tamlamalarıyla belirtili isim tamlaması ve belirtisiz isim tamlaması asıl olan tamlamalarımız. Bunun ardından zincirleme tamlaması geliyor. Aslında ayrı bir grup değil ama belirtili belirtisiz de meydana geliyor. Yine onu da başlık olarak değerlendirelim. Bir de takısız isim tamlaması var. Takısız isim tamlamasına dikkat edelim. Bununla ilgili çeşitli ihtilaflar var. Takısız isim tamlamasını sıfat tamlaması olarak kabul edenler de var. İsim tamlaması olarak kabul edenler de var. Karşımıza soru bankalarında çıkar. ÖSYM'de sorabilir. Tanımı verilerek sorulabilir özellikle. Bilmemiz lazım, duymamız lazım diyelim. Bundan da bahsedeceğiz. Bir ismin aitlik ilgisi yönünden daha belirgin hale getirilmesi için, yani neye ait olduğunun belirgin hale getirilmesi için başka bir isim tarafından tamamlanmasıyla oluşan tamlamalara biz isim tamlaması diyoruz. Sıfat tamlamasında olduğu gibi bir tamamlayan vardır, yani tamlayan, bir de tamamlanan vardır, yani tamlanan. İsim tamlamalarında tamlayan ilgi eklerini, burası önemli, sözcükte yapıda anlatmıştık. In, in, un, ün ekleriydi, hatırlayalım. Bu eklerden birini alır. Tamlanan ise iyelik, aitlik ekini alır. Yani nereye ait olduğunu, sahibinin kim olduğunu söyleyen ekleri alır. Bu ekler nelerdi? Burada yazdık bunları. In, in, un, ün. Bunların yanına yardımcı sesle nın, nin, nun, nün halini de görebiliriz. İyelik eklerine gelince ı, i, u, ü, s, si, su, sü ekini alır. Ancak burada dikkat edeceğiz. Genelde üçüncü tekil şahıs ekini alır. Bunun yanında birinci tekil şahıs, birinci çoğul şahıs ekleri de gelebilir. Bu ekler geldiğinde dikkat edeceğiz. Ya da ikinci çoğul şahıs eki de gelebilir. Fark etmez. Herhangi bir iyelik eki gelebilir. Bunlardan da bahsedeceğiz. Belirtili isim tamlaması dediğimiz zaman tamlayanın ilgi ekini aldığı tamlamalara biz belirtili isim tamlaması diyeceğiz. Diğeri de iyelik ekini almış olacaktır zaten. Bu tamlamalarda belirgin bir aitlik vardır. Yani neye ait olduğu konuşanlarca bilinir.
Burada bu sözü okuyan herkes o varlığın neye ait olduğunu görür. Belirtili isim tamlaması eşittir. Tamlayan artı ilgi eki, yanına da ne gelecek? Tamlanan artı iyelik eki. Formülize edersek bu şekilde olacak. Makinenin motoru dediğimizde dikkat edersek bu motorun makineye ait olduğunu açık bir şekilde anlıyoruz. Ve burada bağlama göre değerlendirildiğinde ortada bilinen bir makine var ve bu motor ona ait. Bunu şu şekilde söyleseydik, makine motoru deseydik herhangi bir makine motoru anlamına gelecekti. Belirtili belirtisiz de kastedilen işte budur. Sınıfın tahtası deseydi bilinen bir sınıf var. O bağlamda biliniyor bu. Sınıf tahtası denseydi herhangi bir sınıf tahtası anlamı gelecekti. Belirtisi, belirtili isim tamlamalarında tamlanana sorduğumuz kimin neyi soruları cevap bulur, karşılık alır. İşte burada olduğu gibi. Uyarımız var. Zamirler tamlayan veya tamlanan olabilirler. Nasıl olabilirler? Bizim evimiz dediğimizde dikkat edersek zamirleri daha anlatmadık ama az çok biliyoruz. Mesela burada kişi zamirini görüyoruz. Birinci çoğul kişi zamiri. Burada tamlayan ve tamlanan olarak böldüğümüzde evimiz burada tamlanandır. Aldığı iyelik ekine dikkat edelim. Buradaki iyelik eki aslında biraz önce bahsettiğimiz durum. İyelik ekleri değişebilir. Çünkü sahipler değişebilir. İlgi eki ise burada im ekine dikkat edeceğiz. İm olarak görülmüştür. Normalde ilgi ekimiz bizim ın, indir. Ancak burada tamlamada dikkat edelim. İm halini de görebiliyoruz. Bu, bu tamlamalara özeldir. Bunu mutlaka aklımızın bir köşesine yazalım. Karşımıza çıkabilir. Ayrıntıdır. Ayrıntılar her zaman sorulabilir. Bu durumlarda tamlayan ve tamlanan eklerine dikkat edilmeli. Benim görüşüm dediğimizde mesela burada bir belirtili isim tamlaması var. Yani ın, in ekini görmedim. O zaman belirtili isim tamlamasıdır demeyeceğiz. Buradaki benimdeki im belirtili tamlama yapıyor. İm eki burada ilgi eki görevindedir. Görüşüm dediğindeki im nedir peki? Buradaki de iyelik ekidir. Burada aslında aynı eki görüyoruz. Birinde ilgi eki görevindedir. Dolayısıyla iyelik eki ile ilgi ekini karıştırmamamız gerekiyor. Senin görüşün dedik mesela. Burada dikkat edersek ne görüyoruz? İyelik ekinin ne olduğunu görüyoruz. Senin de yine ilgi ekinin in olduğunu görebiliyoruz. Onun görüşünde aynı şekilde. Bizim oldu mesela. Bizim görüşümüz dediğimizde iyelik eki değişebildi. İlgi ekinin yine im olduğunu görebiliyoruz. Bu ayrıntıya dikkat edelim. Bir diğer uyarı belirtili isim tamlamasında tamlanan birden fazla tamlayana ya da tam tersi tamlayan birden fazla tamlanana bağlanabilir. Biraz önce sıfat tamlamalarında da söylemiştik. Yine tablomuzu çizelim. Burada formülize edelim. Tamlayan tamlanan, burada birden fazla tamlayan tamlanan olabilir. Bunda da aynı şekilde tamlayan tamlanandan oluşabilir. Hatta sıfat tamlaması da olabilir. Görme ihtimalimiz var. Evin duvarları dediğimizde burada iki tane kelimeden oluşmuş tamlamayı görüyoruz. Evin duvarları pencereleri diye devam ediyor cümlemiz. Bu evin duvarları var. Bu pencereler bu eve ait. Aynı zamanda bu dolaplar da bu eve ait. Dolayısıyla evin duvarları, evin pencereleri, evin dolapları ne demiştik? Sözcük israfından kaçınılıyor. Türkçenin böyle güzel bir özelliği var. Burada da aynı şekilde ortak kullanımı görebiliyoruz.
Okulun öğrencileri, okulun öğretmenleri, okulun idarecileri aynı şekilde tamlamamızı görüyoruz. Tam tersi de olabilir. Duvarların, pencerelerin, dolapların tadilatı. Tadilatı buradan ayırdık. İyelik ekini görüyoruz. İlgi ekini görüyoruz. Aynı biraz önce yukarıda bahsedilen açıklamadaki durum var. Yukarıdaki cümleyi yine değiştirirsek idarecilerin, öğretmenlerin, öğrencilerin katkıları dediğinde iyelik ekini görüyoruz. Burada ilgi eki de bariz bir şekilde görünüyor. Bunlar tamlayan, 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 toplu halde de tamlayan denilebilir bunların hepsine. Bu da tamlanan olacak diyelim ve devam edelim bir diğer uyarıyla. Belirtili isim tamlamalarında tamlayan ile tamlanan arasına başka sözcük ya da sözcükler girebilir. Ne olacak? Tamlayan ve tamlanan. Ama nasıl olacak? Burada eki göreceğiz biz. Burada da iyelik ekini göreceğiz. Bunun arasına başka sözcükler girebilir. Fark etmez. Hatta ters bile dönebilir. Birazdan bahsedeceğiz. Dedemin dedesinden miras kalan arsaları. Buradaki tamlama nedir aslında? Dedemin arsalarıdır. Burada arsaları derken iyelik ekimiz ı, lerler çokluk eki burada. Çünkü dedem tekil şahıs. O yüzden lar'ıyı almayacağız. I'yı alacağız sadece. Dedesinden miras kalan arsalar. Dikkat edersek burada onun sıfatı var. O zaman bu tamlamayı nasıl göstereceğiz? Şuradan göstereceğiz. Dedemin tamlayandır. Ardından gelen bu grupta tamlanandır şeklinde göstereceğiz. Arabasının geçmişten gelen sorunları şeklinde görüyoruz. Burada da sıfat tamlaması var. Dikkat edersek bu sıfat tamlamasını tamla, tamlayan, tamlanan diye gösterirsek isim tamlamasında tamlanan görevinde kullanıldığını görmüş oluyoruz. Sorularda bu şekilde sorulabilir. Bunun en kolay çözüm yolu formülize etmektir diyelim ve devam edelim. Bir diğer uyarıyla kimi zaman özellikle şiirsel söyleyişlerde tamlayanla tamlanan yer değiştirebilirler. Biri başta biri sonda olabilir. Özellikle şiirsel söyleyişlerde bunu görürüz. İnsanı misafirperver olur buraların. Buraların insanıdır aslında. Dikkat edersek tamlama bu şekildedir. Ama devrik bir şekilde karşımıza çıkabilir. O yüzden şaşırmayalım. Sıralama her zaman tamlayan önde tamlanan arkada olacak değil. Kuralı budur. Kurallı hali bu şekildedir. Ama bunun devrik hali de var. Havası başkadır bu yaylanın dediğinde aynısını görüyoruz. Hiç kesilmedi dalgası denizin dediğinde denizin dalgası dikkat edersek yine ters döndüğünü, devrildiğini görebiliyoruz. Devam edelim. Bir diğer uyarı dan den eki önemli. Ayrılma hal ekidir biliyoruz ve de yapım ekidir aslında kimi durumlarda. In in ekinin yerine kullanılabilir. Arkadaşlarından bazıları dediğimizde olduğu gibi arkadaşlarının bazıları şeklinde de söyleyebilirdik bunu. Bu ne demek? Dan den ekinin aslında ın in ilgi eki yerine kullanıldığının kanıtıdır. Çiçeklerden bir tanesi, öğrencilerden kimisi şeklinde olduğu gibi bu da bir ayrıntıdır. Her zaman soru olarak çıkma ihtimali vardır.
Belirtisiz isim tamlamasına gelelim. Çok kolay. Tamlayanın ek almadığı, sadece tamlananın ek aldığı tamlamalara biz belirtisiz isim tamlaması diyeceğiz. Yani iyelik ekini göreceğiz ama ilgi ekini görmüyoruz demektir bu. Elektrik kablosu. Belirsizlik var burada, dikkat edelim. Hangi elektrik kablosu? Elektriğin kablosu deseydi burada bildiğimiz bir bağlam var. O bağlamda da bu kişiler konuşulan varlıktan haberdar ve ne olduğunu biliyorlardır. Ancak elektrik kablosu denildiği anda hangi elektrik kablosundan bahsedildiğini bilmiyoruz. Herhangi bir anlamı var. Sokak lambası. Sokağın lambası bozulmuş deseydik konuşanlar arasında o sokak biliniyor demektir. Ancak sokak lambası dediğimiz zaman herhangi bir sokağın lambası haline dönüşür bu. Belirtisizlik buradan gelmekte. Bununla da ilgili uyarımız var. Belirtisiz isim tamlamalarında tamlayan ile tamlanan yer değiştiremez. Biraz önce değiştirebildiğini gördük belirtili. Ancak belirtisizde böyle bir durum olmaz. Kanıtlayalım. Masa örtüsü dediğimizde herhangi bir sorun yok. Ama örtüsü masa olur mu? Olmaz. Masa eski örtüsü olur mu? Araya sözcük de girmez demektir bu. Masa eski örtüsü olmaz. Ne olacak? Eski masa örtüsü olacak. Yemek kaşığı dediğimizde kaşığı yemek diyemeyiz. Yemek yeni kaşığı da diyemeyiz. Yeni nereye gelecek? Buraya gelecek. Araya sözcük de giremez, ters de dönemez. Devlet bakanı dedi mesela. Bakanı devlet olmuyor. Devlet eski bakanı olmaz. Eski devlet bakanı olması gerekiyor. Diyelim ve devam edelim bir diğer uyarıyla. Kendi zamiri, bu arada bundan önceki uyarımız T D K'nin kabul ettiği haldir. Bunu da hatırlatalım. Kendi zamiri belirtisiz isim tamlamalarında tamlayan görevinde kullanılabilir ve bunun başka hali yoktur. Yani yanına bir daha ek almaz. Kendi evi, kendi çantası, kendi düşüncesi şeklinde. Kendinin düşüncesi diye de kullanabiliriz ama kendi düşüncesi genelde kullanılır. Bu şekilde kullanılır. Kendinin görüşü şeklinde kullanmayız mesela. Kendimin görüşü diyebiliriz. Ayrı. Kişilere göre değişebilir. Kullanımlara göre değişebilir. Bu görevde kullanılabileceğini unutmayalım. Ne olacak burada? Tamlayandır. Bu da tamlanan olacak. Kendi düşüncesinde olduğu gibi belirtisiz isim tamlaması yapabilir. Belirtili de yapabilir. Kendimin arabası şeklinde kullanabiliriz ama çok da böyle kulağa hoş gelmeyen bir kullanımdır. Devam edelim. Zincirleme isim tamlamasıyla ne demiştik? Bu bir tür değil. İkiden fazla ismin birbirine bağlandığı isim tamlamalarıdır. Burada isim tamlamaları birden fazla isim tamlaması olacak. Zincirleme isim tamlaması ayrı bir tamlama değildir. Bu tamlamada tamlayan ya da tamlanan veya her ikisi kendi içinde başka bir isim tamlamasıdır. Evin balkonunun korkulukları tamlamamız nedir mesela burada? Şuradan böleceğiz. Tamlanan budur. Balkonun korkulukları dediğimizde aslında bu da onun nesidir? Tamlayanıdır. Ancak burada yeni bir grup daha oluşmuş. Onu da şöyle büyük grup olarak gösterelim. Evin bu büyük grubun tamlayanıdır. Balkonun korkulukları da onun tamlananıdır. Dikkat! Okulun duvarının boyası dediğimizde Duvarın boyası var burada. Bir tamlayan ve tamlanan ilişkisi var. İsim tamlaması görüyoruz. Ancak büyük bir tamlama var. Büyük olan da belirtisizdir. Bu da onun tamlayan olduğunu gösterir. Şuradaki tamlamanın da bunun tamlananı olduğunu görebiliriz. Yine ayrıntılarda karşımıza çıkabilir. Yapacağımız en doğru iş bu şekilde formülize etmektir. Ne aradığımızı soru kökünde şekillendirirsek bulmamız daha kolay olacak. Gezi gününün sabahı dediğinde olduğu gibi. Biri belirtili, biri belirtisiz olabilir. Öncesi belirtili, sonrası belirtisiz olabilir. Fark etmez. Biz tamlayan ve tamlananda mutlaka ne göreceğiz? Bir grup göreceğiz. İkisinden birinde bir daha tamlanan ya da tamlayan, ikisi birden kendini göstermiş olacak diyelim ve devam edelim. Takısız isim tamlamasıyla ne demiştik? Takısız isim tamlaması kimileri tarafından sıfat tamlaması olarak kabul edilir. Kimileri tarafından da isim tamlaması olarak kabul edilir. Biz burada anlatmış olalım, duymadık demeyin. Eğer sorulursa açıklaması verilerek sorulabilir. Tamlayanı ve tamlananı hiçbir tamlama eki almaz bu tamlamaların. Takısız isim tamlamaları ya tamlananın neyden yapıldığını, ham maddesini ya da benzerlik ilgisi kurarak tamlananın neye benzediğini söyler. Altın kafes neyden yapıldı? Altından yapıldı. Cam kavanoz neyden yapıldı? Camdan yapıldı. Çelik tencere, deri mont, keten pantolon, altın bilezikte olduğu gibi. Burada önemli olan ham maddedir. Bunu unutmayalım. Neyden yapıldığını söylüyorsa açıklaması verilerek sorulur. Bunu da söyleyelim ve bu dersimizi de burada bitirelim. Umarım faydalanmışsınızdır. Yeni derslerde buluşmak üzere. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.